Oğlum, hazır kimse yokken şunlardan yiyeyim. Şu şekerlerin renklerinden bak sarı kırmızı turuncu hepsi var. Tamam, sen benden gezi bunlardan mı Ya Demir Aa, sana bunlardan ya. vermiştim ben zaten bugün. Vermiştin. Hayır verdim bu benim bu benim Demir. ay tamam. sana vermeyeceğim bunlar benim. Ha? Bak bu benim tamam mı? Ah Demir kapı çalıyor. Ha? Bak şimdi ben kapıyı açmaya gidiyorum. Annen geldi galiba ama sakın bunları geldiğimde yemiş olma tamam mı? Ha? Ben bunları buraya koyuyorum ve kapıyı açmaya gidiyorum. Tamam mı? Anlaştık mı? Anlaştık. E hadi bakalım. Babam alma dedi ama benim canım çok çekti. Emir nerede ki acaba? Şekerlerimi yiyeyim. Şekerlerim? Şekerleri Şekerlerim nerede? Şekerler yok. Neyse çikolata vardı. Ben gideyim bari o çikolatayı yiyeyim ya. O çok Motosiklet şeklinde çikolata buldum ya dolapta. Wow. Vallahi harikaymış bu. Ha? Bunu yiyeyim bari şekerleri yiyemedim ama. <laughs> Aman hemen yemeliyim ben bunu. Baba sen benden gizli çikolata mı yiyorsun? Ya ben hiçbir şey yiyemedim demin de şekerlerimi kaybettim Demir. Vallahi yiyemedim zaten. Bunu yiyeyim bari ya ben sabahtan beri hiçbir şey yiyemiyorum. Demir hepsini sen yedin zaten. Hayır sana... ben yemedim. Nasıl yemedin ya? Bak motosiklet bunu ben yiyeceğim Demir ne olursun lütfen. Lütfen oğlum. <laughs> Ha? Oğlum annen sesleniyor. Bir bakar mısın mutfağa? Mutfağa çağırıyor beni. Vallahi bak Demir yine buraya bırakıyorum. Demin kayboldu. Ha? Bilmiyorum nasıl kayboldu ama... Bu sefer de kaybolmasın bu tamam mı? Tamam. Peki. Ay, şu çikolatamı yiyeyim artık ya. Ha? Ee, Yine çikolata yok. <laughs> ah Demir ah Demir. Bunu kesin Demir aldı. Kesin deminkini de Demir aldı. Ben şimdi ona bir ceza vereceğim. Önce bir bulmam lazım ama. Ha? Ben onu bir arayayım bakalım bir nerede o? <laughs> Bak sen... Nerede benim çikolatalarım? Orada. Bak ya oraya mı? Niye orada? Ha? Bilmiyorum. Nasıl bilmiyorsun? Bir de yalan söylüyor. Gel bakayım hayır, sen buraya. Hayır. Gel bakayım sen buraya. Ha. Gel bakayım sen buraya. Gel gel gel. Ha. Şimdi sana bir ceza vereceğim. Seni hapse atacağım. Tamam mı Demir? Hayır. Evet atacağım. Hayır. Geç bakalım sen şimdi şuraya. Ha. Geç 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 geç. Aya. Geç yukarı çek. Çek yukarı. Çek çek çek. Çek. Evet Demir seni artık hapse atıyorum. Hayır. Birazcık orada kal da aklın başına gelsin. Karım benim burada. Allah çıkarmayacağım değil mi? Biraz biraz akıllanman lazım oğlum. Çıkar. Cezanı çektin mi? Akıllandın mı? Akıllandım. Bir daha yapacak mısın? Hayır. Peki o zaman bekle kapını açıyorum. Ha? Kapı açılıyor. Tamam hadi bakalım çık bakalım şimdi. Görüşürüz çocuklar. Bay bay. Hoş görüşürüz. Görüşürüz çocuklar.